Küçük Bobo ve ormandaki garip ses. Küçük Bobo o sabah erkenden uyanmıştı. Gözlerini ovuşturdu. Karnı guruldayınca hemen bal kavanozuna uzandı. Hmm, bal güne başlamak için en güzel şey dedi. Karnı doyduktan sonra çantasını omzuna taktı. İçinde dün bulduğu parlak taş hala duruyordu. Bugün yeni bir macera bulacağım diye mırıldanarak ormana doğru yürümeye başladı. Tam o sırada bir ses duydu. Bobo durdu, kulaklarını dikti. Bu neydi acaba? Rüzgar mı? Yok, rüzgar böyle ses çıkarmaz ki dedi. Ve adımlarını hızlandırdı. Ses biraz daha yakından geldi. Yardım! Bobo'nun gözlerinde kocaman açıldı. Biri yardım mı dedi. Kalbi heyecanla çarpmaya başladı. Ağaçların arasında koşarak sese doğru ilerledi. Sonunda küçük bir çalının yanında arkadaşını gördü. Mickey! Kuyruğu sıkışmıştı. Mickey Bobo'nun arkadaşıydı. Ah Bobo, iyi ki geldin dedi Mickey. Kuyruğum dala takıldı. Çıkamıyorum. Bobo hemen kollarını sıvayıp dikkatlice dala bastı. Sakin ol Mickey, biraz daha geri çekileceğim. Sonra da sen hızlıca zıplayacaksın dedi. Bir, iki, üç. Mickey bir anda serbest kaldı. Yaşasın. Teşekkür ederim Bobo dedi mutlulukla. Bobo gülümsedi. Ne demek? Arkadaşlar zor zamanlarda birbirine yardım eder dedi. Bobo ve Mickey ormanın derinliklerine doğru yürürken Mickey gülerek ekledi. Biliyor musun Bobo, sen tam bir kahramansın. Bobo ise utangaç bir şekilde kafasını kaşıdı. Ben mi? Ben sadece merak ettim. Ve o gün Bobo şunu öğrendi. Merak bazen en yakın arkadaşını kurtarır.